Gelişen tıbbi teknoloji kalp ve damar hastalıklarının tanı süreçlerinde devrim niteliğinde yenilikler sunuyor. Bu yenilikler hastaların sağlığına daha hızlı ve güvenilir bir şekilde ulaşmasını sağlayabiliyor. Peki bilgisayarlı tomografi ile koroner anjiyografi nedir ve hangi durumlarda uygulanır?
Koroner anjiyografi dediğimiz şey aslında kardiyak koroner anjiyografi, yani kalbimizi besleyen atar damarların görüntülenmesi kelime anlamı olarak. Biz bilgisayarlı tomografi ile çok daha kısa sürede, yani invazif değil, yani girişimsel bir işlem yapılmıyor burada. Hasta geldiği gibi gidiyor. İşine, gücüne, günlük yaşamına devam ediyor. Olay 3-5 dakikada bittiği için ve de sadece kolundaki toplar damardan bir ilaç verdiğimiz için hasta sadece birkaç kere nefes alıp veriyor ki onu biz söylüyoruz zamanını. Geldiği gibi gidiyor. Yani konforlu, hastanın bu işlemden sonra bir takip edilmesi gerekmiyor işlemle ilgili.
Bilgisayarlı tomografi ile yapılan koroner anjiyografi özellikle yüksek risk grubundaki bireylerde erken teşhis ve önlem alınmasını kolaylaştıran etkili bir yöntem olarak öne çıkıyor.
Burada bütün mesele hasta miyokard enfarktüsü, yani kalbi besleyen damarlarda herhangi bir tıkanıklık olmadan önceden önlem alabilmek amacıyla biz bu tetkiki yapıyoruz. Kimlere yaptırmalı dediniz? Şimdi efendim, birincisi ağır stres altında yıllardır çalışanlar, aşırı kilolu olanlar, şeker hastaları, kardiyoloji uzmanının kontrolünde tabii ki bunları en son değerlendirecek olan arkadaşlarımız kardiyoloji uzmanı olanlardır.